Evet, teknolojinin gelişmesiyle beraber e, bazı büyüklerimiz de bu duruma uyum sağlayamayabiliyor. Ben teknolojiye bir türlü uyum sağlayamadım, hiç anlamıyorum bu işten diyen biri var mı böyle bir aile büyüğü? Ya da aile büyüğünü şikayet etmek isteyen bir genç kardeşimiz var mı? Şuraya bir tane mikrofon.
Merhaba.
Merhaba.
Şimdi ben her gün bu olayı yaşıyorum.
Nedir?
Şimdi ben dersteyim, dersim bitiyor. Dedem beni arıyor. Ee, diyor ki ne haber?
Ne?
Ee, sonra dede bir şey mi soracağım diyorum. Diyor ki ben bu şarj kablosunu bu telefona nasıl sokacağım diyor. Sonra diyor ki dede bak FaceTime ara diyorum. Arıyor. Ama FaceTime arıyor ama kulağına şey yapıyor <laughs> telefonu ikide bir.
Sen kulağıyla mı FaceTime yapıyorsun?
Evet yani ben bir şey demiyorum ama dede diyorum bak bu sesli telefon arama değil yani FaceTime.
Çok güzel.
Kendini göstereceksin diyorum. Sonra e, şimdi ona da burada izliyorsa <laughs> şey merhaba diyorum dedeciğim seni çok seviyorum.
Evet, yani de, evet, dedene ne demek istersin burada ya da kulağına? Bir şey demek ister misin?
Ee, yani ben onun böyle demesini çok seviyorum çünkü çok tatlı buluyorum açıkçası.
Süper.
Evet.
Çok teşekkür ederiz.
<laughs> Rica ederim.
Öpüyoruz seni. Tekno aile geliyor. İyi seyirler, iyi eğlenceler diliyoruz efendim.
Şok, şok, şok. Aşırı ünlü popçu Jalapeno'yu hiç böyle görmediniz.
Görmedim.
Mahmut Şenyürek'in son single'ını hiç duymadınız.
Duymadım.
Rasim Güçlü'nün sevgilisi kim?
Bilmiyorum. Görmedim, duymadım, bilmiyorum. Hikmet, ben üç maymun oldum.
Ya kapat şunu Allah'ını seversen ya. Bu ne ya?
Yaz dizilerinin aranan ismi Sevda Şenlik'in bikinili pozları nefes kesti.
Ne oluyor? Şş, kendine gel. Nefes al, bende kal. Nefesi kesildi kadın.
Ay, ne yapıyorsun Hikmet? O te- televizyon bozuldu.
Ben ne yaptım da televizyon bozuldu ya?
Bu televizyonda ses kontrolü var. Konuşa konuşa bozdun bu televizyonu.
Ne yani ses kontrolü, ses kontrolü neymiş?
Bir bak, git bak. Ses kontrolünü gör.
Ben konuştum diye mi kapandı?
Evet sen konuştuğun için, fazla konuştuğun için kapandı. Allah aşkına ya.
O zaman e, e, haydi açıl bakalım. E, ha, haydi açıl sen de bakalım, haydi. Bu benimle konuşmuyor, ben bunu konuşmam ya, muhatap olmuyorum ben.
Ya böyle bir şey mi ya?
Niye açılmıyor işte konuşuyoruz dedik çocuğa. Dedik düzgün bir televizyon al, tüplüsünden bir televizyon al dedik. Bu ne ya? Bu nasıl açılacak, bu nasıl kapanacak?
Teknolojiyi yakalayalım diye bunu aldı çocuk değil mi? Sen biraz yakalamaya çalış. Rıfat'ı çağırma yapsa. Rıfat!
Ya çağırma çocuk, çağırma.
Rıfat!
Efendim anne.
Anne televizyonu bozdu.
Bak yalan söyleme sana bu dolmayı yediririm ha. Duydun mu? Ben? Baban televizyonu bozdu oğlum.
Ya bu nasıl iş? Abim televizyonda çalışıyor. Babam daha televizyonu açamıyor ya.
Artistlik yapma lan. Anlat işte bir daha. Nasıl açılıyor görelim.
Tamam.
Bir, bir daha söyle.
Bak son kez anlatıyorum ama tamam mı? Beni dikkatlice dinleyin.
Tamam. Tamam.
Dinliyoruz.
Şimdi bu üç kumandayı aldık.
He.
Buradan uyduyu açıyoruz.
Uydum.
Buradan H D M I'ye geliyoruz. Dinliyorsunuz değil mi?
Evet.
Tabii evet, evet.
Sen bir boş bakıyorsun çünkü.
Yok yok dinliyorum ben.
Tamam. Buradan bak A U X'a geliyoruz.
Ar Aros, Aros.
Aa, neye?
Ee, A U X'a not alıyorsunuz değil mi?
E, Almıyor. Songül de almıyor. Almıyor, o da almıyor.
Arkadaşın camdan atlasa sen de mi atlayacaksın?
Ha, ben alıyorum not anneciğim.
Aferin, senin sözüne yüz vereceğim. Bak buradan uyduyu açtıktan sonra ikinci Bluetooth aygıtı algılandı diyor bak.
Boru tut.
Bluetooth aygıtı algılandı diyor.
Boru tutmuyor lan.
Ya bir uğultu var arkadan geliyor. Ne o?
Hikmet beni konuşturuyor.
Hikmet? Daha görmeyeceğim.
Tamam.
Buradan da en son uydunun olduğu şeyi açıyorsun, kırmızıya basıyorsun, bu kadar. Tamam mı? Anlamadığınız bir şey var mı? Sorusu olan var mı?
Benim sorum var.
Ha.
Bunlar gerçek hayatta bizim ne işimize yarayacak?
Televizyonu açamadık ya Hikmet.
Ee, tamam. Evet, doğru.
Evet. Arkadaşlar ben zaten bunları biliyorum.
Ha.
Anlatır giderim ben. Sınavda da aynısını sorarım. Duydunuz mu?
Duydum.
Haftaya sınav yapacağım. O küçük ev aletleri, klima, aspiratör hepsini soracağım.
Aspiratör çok zor konu ya.
Aspiratör ben de zorlanıyorum.
Zil çaldı. Haftaya görüşürüz.
Ne hafta kapıyı aç lan. Şş.
Kapıyı aç.
İyice gaza geldi bu da.
Ha bizi yiyor ya.
Yengem gelmiş.
Aha, hoş geldiniz.
Ah,
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
E, ailenin böyle bir babası var. E, zengin, böyle hali vakti yerinde görmüş geçirmiş bir adam. Yok böyle bir adam.
Oğlum abartıyorsun lan, tamam, hoş geldin.
E, ama tabii babanın bilmediği bir şey var.
Neyi bilmiyorum?
E, babanın ortağıyla e, annenin bir ilişkisi var.
Songül.
Senin ortağın mı var Hikmet?
Olsa demek ki dünden razısın sen.
Öyle bir şey değil.
Baba tabii bunu duyunca böyle kalp krizi falan geçiriyor.
Ama, ama bir şey yapın ya, adama bir şey oluyor.
Sıkıştı lan.
Ee, ondan sonra da işte bölüm sonu dizi bitti falan diye yapıştırın, mükemmel dizi olur yani. İnanılmaz olur. Sonra böyle araları işte böyle uzun bakışmalarla, ne bileyim müzik altı bakışmalarla falan doldururuz. Biter gider. Tamam canım, öpüyorum. Öpüyorum çok. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Nasılsın baba?
Nasıl? İyiyim baba. Ne yapıyorsun lan sen?
Ha?
Kimle konuşuyorsun sen?
Baba kulaklıkla konuşuyordum ya.
Bu nasıl kulaklık? Bu kablosu yok bunun.
E, Bluetooth'lu baba o.
Bu, bu ne boru tutmuş ya, boru tutmuş. Boru tut aşağı boru.
Ee anneciğim ne yaptınız?
İyiyiz. Oy benim Efe canım gelmiş, benim canım. Ama bu çocuk biraz kilo mu vermiş ya?
E, yok anneciğim, bebek arabası kilo verince tartıyor, merak etme.
Ha, ama sanki biraz ateşi var.
E, ateşini de emziği ölçüyor buradan.
Ama sanki biraz gazı da var.
E, bebek bezi de gazı olunca böyle telefona sinyal veriyor.
Siz ne yapıyorsunuz anneciğim? Sizin yüzünüzden torunum yapay zeka olacak.
E, abartma anne ya.
Hayır öyle. Ben şimdi ona portakallı, narlı, sirkeli, ballı bir tarhana yapayım. Kendine gelir. Hiçbir şey kalmaz.
İstersen biraz da benzin koyalım, uçsun çocuk anne.
<laughs> Ya sen var ya, nasıl şakalar. Geç bakayım içeri.
Şöyle geçirip yatıralım içeri.
Geri
Abi o elindeki ne?
Ee, şey babama hediye aldım ben. Senin değil bu.
Oha, iPhone on üç Pro Max mı aldın babama?
Evet.
Ee, şey, Onun şeyi var mı? Boru tutu.
Ya bak ya, şu sorunun cahilliğine bak ya. Ya abi bu adam televizyonu açamıyor daha, bilgisayar kullanamıyor. Geçen hafta navigasyonla kavga etti ya.
Yolu uzatıyordu o şerefsiz.
Ya çocuk yataktan düşerse ne olacak?
Yahu bir şey olmaz anneciğim ya. O zaman telefondan görüyorum ben bebeği.
Ama ya çocuk derse ki ben babaannemi anneannemden daha çok seviyorum. Benim babaannem dünyanın en güzel kadını falan, onu duyamazsa.
Öyle bir şey demez. Hani ola ki derse onu da telsizden duyuyoruz. Şöyle koyayım da.
Ya biz de biliyoruz bu işleri. Ya şey o... Te, şeyden bu. Bunun şey var mı? Boru tutu var mı bunun?
Öğrendi ya, cümle içinde kullanıyor Bluetooth'u. Yok babacığım, onun Bluetooth'u yok.
Bunun e, boru tutu olmadığı zaman e, pilden çok yiyor o. Çok yakar yani. Boru tutu çok önemli. O şey.
Bütün tuşlara basıp bölümü geçmeye çalışıyor. Sen telefonu bana ver abi.
Ya oğlum olmaz ya, olmaz ya.
Vallahi bana ver. Ben onu kullanırım.
Baba, babamın hediyesi. Baba bu senin hediyen ya.
Yok, yok. Benim, benim telefonum var. Çok teşekkür ediyorum. Görüyorsun ki ben basıyorum, arıyor benim telefonum var. Çalışıyor bu.
Baba bu nasıl telefon ya?
Çok fazladan parçaları. Bunlar o şey oluyor yani. Ben mutluyum. İletişim kurmaksa iletişim kurmak. İletişim kuruluyor bir şekilde.
Ya baba camı açsan bağırsan biri duyar cevap verir. Bundan daha etkili olur. Gözünü seveyim ya. Bak bu akıllı telefon.
Ama Hikmet o kadar akıllı değil.
Ben geri zekalı mıyım sonuçta?
Estağfurullah babacığım. Yani teknoloji daha ileride diyelim size göre.
Evet, o yüzden de telefonu bana verin.
Ya vermiyoruz baba. Baba buna bir şifre falan koy. Bak bir sürü çakallar var. Alabilirler elinden. Gir şifreyi.
Tamam aç kurmasın şerefsiz.
Heh.
Kırarım ki şifreyi, biliyorum. Bütün kombinasyonları biliyorum.
Ha dur lan. Heh, bir bul bakalım hadi söyle.
Doğum tarihini koydun.
Nereden bildin lan?
Daha zor.
Tamam hadi bunu bil, bunu bil hadi yeniliyorum.
Bir, iki, üç, dört.
Lan ikiyi çalarken daha üçü dördü söyledi ya.
Hikmet! Evlilik yıl dönümümüzü koy.
Aa.
Evlilik yıl dönümümüz yok. O zaman ben açamam ki telefonu.
Ya sana var ya yazıklar olsun. Bir de yüzüme yüzüme ne kadar dürüstsün ya.
Ya ben şey yapamıyorum, anlayamıyorum bunu. Al oğlum ben anlamam ya, şey yapın siz.
Evet arkadaşlar, Yadigar Sultan'ın Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte evimi gezeceğim.
Bak bak Yadigar Sultan'a bak ya neler yapıyor.
Anne o kafandaki ne ya?
Kamera oğlum vlog çekiyorum. Emekli maaşıyla bir gün nasıl geçiyor?
E, nasıl geçiyor?
Geçmiyor işte. Ben de sizi çekiyorum o yüzden.
Bak.
Görüyorsunuz. Beş tane salak var burada. Neyse ben buralara müzik koyarım hep.
Anan çağı yakalamış görüyorsun değil mi?
Ya anne kim ne yapsın senin bizi çekiyorsun bilmiyorum. Bizi ne yapsın millet? Çıkar şu kafandakini ya.
Ya sen manyak mısın? Benim on sekiz bin takipçim var ya.
Kim takip ediyor lan seni? on sekiz bin kim takip ediyor annemi?
Baba öyle bir şey değil.
Cahil ya, cahil bu adam.
Artık telefonu sen mi alsan yani? Nasıl yapalım Rıfat'cığım yani?
Tamam ben diyorum, sabahtan beri diyorum zaten. Benim olsun babam anlamıyor bu işlerden ya.
Sanki babam kullanamayacak gibi.
Ana, Hikmet'e telefon mu aldınız? Ben bir bakayım.
Ya bunun Kasım'da altı kameralısı çıkacak. Bu mu kaldı ya?
Aman bak Hikmet anlamaz oğlum. Sen o telefonu bu çocuğa ver. O daha iyi kullanır.
İyi verin gitsin ya. Ben zaten ne anlarım ben? Yaşın başını aldım. Geri zekalının biriyim zaten.
Aa.
Ver ona ver ya. Boru tutturun, kullansın boru.
Tutturdu sabahtan beri bir
Dede. Anam uyandın mı sen dedesinin gülü? Dede, hadi oyuncak alalım. Alırız, kralını alırız, aslan torunum ben. Aslan dedem. He, şimdi aslan dede tabii. Büyüyünce sen de onlar gibi olma, tamam mı yavrum bak. Aslan dedeyi unutma. Dede böyle yaşlanır, böyle kafası basmaz. Sen dedeni hep sev, olur mu? Çünkü deden seni hep çok seviyor. Unutma, tamam mı Efecan? Dede. Ulan gazeteyi de içeride unuttuk ya. Zaman da geçmiyor. Şu gazeteyi ben unutmuşum da nerede?
Ee, şey baba gel iki dakika konuşalım ya. Biz biraz fazla yüklendik sana herhalde. Özür dileriz ya.
Niye, ne oldu ki? Ha şu mesele ya. Ben hiç hiç aklımda öyle bir şey yok benim ya. Boş ver ya. Olur öyle şeyler.
Yok, yok ya baba al ben sana güzel güzel anlatırım. Kullanırsın.
Ya evet
Ben,
Çok kolay ya.
baba, öğrenince çok kolay aslında biliyor musun?
Evet ya.
Hani çok çözersin.
benim kafam basmıyor. Benim kafam basmaz. Siz şey yapın bunu.
Yok çok kolay ya. Ben sana gösteririm.
Evet, evet, evet.
Gösteririz baba ya. Yani zaten o kadar zor da bir şey değil. Hem sen bize ayakkabımızı bağlamayı öğrettin, tıraş olmayı öğrettin. Bir kere de hiç gıkını çıkarmadın. Biz sana gösteririz, merak etme.
Gösteririz baba ya.
Hak etmi diyorsunuz ya?
Evet baba.
Duygulandım bak şimdi bak görüyor musun? Kahvede herkesin Instagram'ı var. Benim bu ne lan? Kötü bu kötü. Ah, Instagram açsanıza bana, Instagram aç.
Abi ben korkuyorum.
Instagram, Twitter açsana bana.
Ben de şey yapsam o zaman, yemek videolarını YouTube'a çekip atsam.
At at, ben de dislike atarım.
Ne oluyor ya?
Bana şurada Twitter açsana.
Ne oluyor baba?
Baba şey...
Hemen Twitter aç şuradan, söveceğim bunlara.
Yok.
Durumlar çok karışık.
Baba.
Aç.
Baba şey yapmayalım istersen.
Yok, bence de yapmayalım.
Yapalım, niye yapmayalım?
Bana bir Facebook'u gösterir misiniz nasıl giriş yapacağımı?
Ya Songül, Facebook mu kaldı ya? Toktik daha eğlenceli, onu indir kızım.
Oha babaanne senin toktiki mi var?
E var tabii.
Nasıl yapılıyor ya? Gerçekten mi?
Siz bilmiyor musunuz ya?
Hayır.
Bak ben şimdi öğreteyim sana. Al sen bizi çek bakayım.
E gel. Tamam.
Oğlum sen de geç benim karşıma.
Ben mi geçiyorum?
Ha geç.
Ne yapacağız?
Oğlum gelin diye bu kadını eve getirmiştim.
Bana çekti.
Ya siz...
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay. Gecenin en yüksek alkışını aldı Beste ve Murat. Alkışlarla buraya davet ediyoruz yazarlarımızı. Yazarlarımız zili çalıyorlar.
Tebrik ediyoruz. Bir ara böyle bir tempo kaçıyor mu dedim falan ama böyle bir içeriye gitti. Finali de müthiş bağlandı ya. Yani gerçekten çok güzel bağlandı. Ya ben ama mesela şeye çok takılıyorum. Yani ben teknolojide atıyorum Bluetooth'lar, onlar bunlar, onları zaten anlamıyoruz da ama onları kullanmaya çabuk alıştık. Ama bu H D M I, oradan Bluetooth, oradan uyduyu açıp ben de yapamıyorum şu an. Yani hakikaten empatisi en zor ve en şey orası yani. Sen teknoloji iyi misindir Aran?
Ben hiç iyi değildir ama televizyonlarda bir garipsedi yani. Beş altı tane kumandası oluyor bu televizyon.
Evet, H D M I'yi aç, onu bir daha birden bas, oradan şey yap, bir insanın tadı kaçıyor.
Bir uydununki, bir televizyonki, bir hoparlörünki falan derken hepsi karışıyor.
Hepsi karışıyor, sorma. Var mı e, skeçle ilgili en sevdiğiniz, en komik ya? TikTok şakası. Zil çaldı, zil, he, zil çaldı, hadi ders bitti şeyi. Ya TikTok, yani TikTok'a akıma girer girmez ki reaksiyon çok acayip değil mi ya? Yani Herkes onu, yani biz provalara tereddüt ediyorsun ulan bu akım tam geçer mi diye.
Herkes hakim.
Ama final şakası da dolayısıyla çok da yerinde olmuş. Çok güzel hareketler devam ediyor alkışlarınızla.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.